Biliyorsun bir gün hesap sorulur. Yaşadığın dünyanın bedeli. Acımız büyük. Ka- kaybımız var. U X'in cenazesine yetişmeye çalışıyoruz.
Hey sallayın. Kim nereye sallıyor? Kayıtları alınsın. Selam Mürşide, hoş geldin. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Abi. Selam. Ali Aydemir. Hoş geldin. Vay ne kadar yakışıklı ve kaslı bir adam. Hoş geldin.
Hoş geldin. Merhaba, hoş geldin.
Şam kurabiyeleri.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, selam.
Yakup Hocam değil mi?
Evet evet, merhaba, nasılsın?
İyi, teşekkürler. Siz Ee,
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Fakat içerisinde bulunduğumuz bu bedbaht durum, bu bedbaht ahval ve şerait içerisinde bize nasip olan bu karın ağrılarını konuşmaya devam edeceksek yeni sayfa açmamız şart arkadaşlar. Tanımıyorsanız tanıyın. Önümüzde çok büyük bir külliyatı var. Ee, çok şey katar. Yakup Bayrak bizimle birlikte. Bize yeni bir sayfa açmakla ilgili bir şeyler anlatacak.
Biz diyoruz ki burada bembeyaz bir sayfayla başlarsın. Daha önceden sana yapılamaz bunlar denilen her şeyi bir tarafa ittirip ben size göstereceğim de demeden yeni dünyanın araçlarıyla, az önce konuştuğumuz her şeyle, Örsan'ın örnekleriyle, Orhan'ın anlattığı dünyayla ben bunları nasıl yapacağım, nasıl öğreneceğim demeden bunları ben kimlerle birlikte yapmalıyım ve ne için yapmalıyım sorusuna yanıt olarak çıkarsanız kendinize isim koyarsınız diye düşünüyorum.
Yapıyor iş bulamayınca. Onları geliştiriyorlar falan.